Ee, kuru dönem, tabii Türkiye'de de bunu yapmaya çalışıyoruz da tam olarak yapamadık. Kuru dönemdeki ineklere özel önem veriyorlar. Yani aynı benim söylediğim gibi e, kuru dönemdeki inek çiftliğin aslında en değerli, en kıymetli hayvandır.
Hı hı. Evet.
Neden? Çünkü bir süre sonra süt verecek, bir süre sonra yavru verecek.
Yavru verecek.
Evet, yavru verecek. En kıymetli hayvan odur. Ama bizde o dönem süt vermediği için herkes laktasyondakilerle e, ilgileniyor.
İlgileniyor.
Onlar ilgisiz kalıyor. Geniş alan, geniş alan çünkü hayvan genişlemiş, kocaman bir hayvan olmuş.
Evet.
Rahat olacak, konfor, konfora müthiş önem veriyorlar. Acayip önem veriyorlar. Gün be gün daha da önem vermeye başladıklarını bizzat gördüm. Ee, barınaklar bizim aynı buradaki gibi perde var, duvar yok.
Hı hı.
Ancak bir barınakta da cross ventilation dedikleri çapraz havalandırma sistemi var. Cross ventilation.
Evet.
Cross ventilation ben web sayfamda da var. Ee, aynı zamanda sunumumda da var, kitabımda da var.
Hı hı.
Cross ventilation biraz pahalı bir sistem. Çünkü bir duvarın tümünü fan yapıyorsun. Bir duvarın hepsini fan yapıyorsun. Tabii bayağı kurulumda pahalı fakat çok mutlular.
Evet.
Giriyorsun otuz derecede, içeride neredeyse on beş.
Serin bir hava.
on beş. Yine de bazı orta bölgelerde havalandırma iyi olmayabilir diye, çünkü geniş bir arazi, orta bölgelere ayrıca o siklon tipi havalandırmak için fan koymuşlar.
Hı hı. Onlardan da koymuş.
Orta bölgelere. Yani ne olur ne olmaz gibisinden. Ee, ama cross ventilation da yayılmış. Daha önce bir iki çiftlik yapıyordu. Baktım şimdi bayağı yaygın. Şimdi ikinci gittiğimiz çiftlik Shiloh Dairy diye başka bir işletme.
Hı hı.
Baba oğul yönetiyorlar. Gordon'la Travis. Gordon babası, Travis oğlu. Bunlar iki bin üç senesinde, bunlar Kanadalı. Kanadalı iki bin üç senesinden Kanada'dan Green Bay'e gelmişler. Zaten yakın. Kanada'nın hemen güneyi yani. Gelmişler çünkü orada bir kota sistemi o zaman uygulanıyormuş. Biliyorsunuz şimdi kota sistemi Avrupa'da da kaldırıldı.
Evet.
E, aslında Avrupa'da da vardı bu. Baktılar bir manası yok, kaldırdılar. O zaman kota sistemi varken ondan bıkmışlar. En çok da bıktıkları işçi bulamamak. Çünkü e, kim olursa olsun işçi, orada petrol şirketleri varmış ve yüksek e, maaşlarla bütün a, a, çalışacak olanlar oraya gidermiş.
Maaşla.
İşçi bulamadık diyor. Yani çalışacak bu, bu dört yüz baş o zaman hayvanları varmış. Şu anda Amerika'ya gelmişler. Daha memnunlar. iki bin sekiz yüz başta hayvanları var. Ve daha da büyüyemiyorlar. Büyümek istemiyorlar. Onu da niye anlatacağım.
Hı hı.
Ee, ve iki bin sekiz yüz baş hayvanla devam ediyorlar.
Bu Gordon e, babası daha çok arazi işi, yem temini, şu bu.
Hı hı.
E, o, oğlu da hayvancılık bölümüyle ilgileniyor.
Hayvanlarla.
Yoncalarını üretiyorlar ama yetmeyen kısmında dışarıdan satın almak zorunda kalıyorlar.
Satın alıyorlar.
iki bin sekiz yüz baştan daha da fazla yapmıyorlar. Daha bu, bu da ilginç bir çiftlik. İlginçliğini de anlatayım. Süt verim ortalaması bu çiftliğin kırk dört kilo. Yani Amerikan normal e, ortalaması gibi bir şey.
Hı hı.
Öteki gayet yüksekti. Bu kırk dört kilo.
Evet.
E tabii iki bin sekiz yüz başta kırk dört kilo da gayet iyi yani.
İyi, iyi bir rakam.
Tankerler gelip gidiyor, petrol tankeri gibi. <laughs> Ondan sonra gene merak ettim, şampiyon ile inek dedim kaç kilo veriyor çiftlikte dedim.
<chuckles>
Çünkü her çiftliğin bir tane şampiyonu olur garanti. Ee, seksen bir kilo veriyormuş. Yani yüz seksen pound dediler de çevirdik, seksen bir kilo oluyor.
Hı hı.
Ee, somatik hücre sayısı bu çiftlikte ötekine göre yüksek. yüz on dört bin.
Evet.
yüz on dört bin. Çiftlik girişinde bir e, kara tahta gibi bir şey var. Oraya çizmişler. Somatic cell count, e, somatik hücre yüz on dört bin ve böyle şey, e,
Ağlayan.
ha, üzgün surat.
Somurtuk, üzgün surat.
Üzgün surat, böyle üzgün surat yapmışlar.
<chuckles>
Yani hayvan bakıcılarına, sağımcılara söyleyen daha fazla dikkat edin manasında.
Evet. Evet.
yüz on dört bin bize göre çok da harika ama onlar için üzgün surat.
Şartlarda.
<laughs>
Doğru.
Bazı e, şeylerde e, bez havlu kullanıyorlar. Bez havlu kullanıyorlar. Yani kağıt havlu kullanmıyorlar.
Hı hı.
Öteki çiftlikte böyleydi, bu da böyle. E, bez havlunun daha iyi temizlediğini söylüyorlar. Kuru daldırma malum bir köpük, ön, ön daldırma, onu alıyorlar.
Evet.
E, kirliyse bir daha yapıyorlar aynı işlemi. Ve ama yani çocuklar, hani sağımcılar makinalaşmış abi. Makinalaşmış. Ee, sonra da çamaşır makineleri var. Büyük sanayi tipi çamaşır makineleri var.
Hı hı.
Havluları orada e, yüksek ısıda yıkıyorlar ve kurutma makineleri var.
Havlular orada.
Kurutuyorlar. Aynı evlerdeki gibi. Evlerdekinin A büyüğü bunlar.
Tabii, tabii.
Koyuyorlar. Üç vardiya sağım var. Üç vardiya sağım var. Sütü peynirciye satıyorlar. Peynirci oranın en büyük peynircisi Grande diye. Grande diye bir yer. Zaten ee, Doktor Andy Johnson da orada danışmandı daha önceden.
Hı hı.
Şimdi Grande'de danışman değil de yani Türkiye'de olmayan bir sistem bu. E, Grande peynir yapıyor. Çok kaliteli peynirler yapıyor. En çoğu da e, pizza peyniriymiş yaptıkları peynirin. Oranın da en büyüklerinden biri. Grande'de Doktor Johnson çalışırken e, işi şeydi. Bu çiftliğin somatik hücresi biraz yüksek çıktı. Git düzelt.
Düzelt.
Gidiyor, hatalarını buluyor. Nerede e, kritik kontrol noktaları var yapıyor. Ondan sonra düzeltiyor. O, o çiftliğin e, somatik hücresini normal işte düşük bir hale getiriyor. İşi buydu. Yani danışırdı onlar ve sürekli bu işi hala yapmadığı halde günde kaç tane telefon geliyor adama hala.
Hı hı.
Bizim yanımızda somatik hücrem yükseldi diye danışıyorlar adamcağıza.
Evet.
Yani böyle bir e, sistem. Bizde olacak mı? Bilmiyorum böyle bir şey. Yani olur mu?
<chuckles>
Ama yani düşünün bir e, pizza peyniri yapan veya peynir yapan bir fabrika bir danışman hücre bir adam tutuyor, the other doktor, meme doktorunu ve diyor ki şu bozuldu git tamir et.
Somatik hücreye.
<laughs> Yani böyle bir sistem.
Evet.
Ve bu Grande iki yüz binin üzerinde somatik hücresi olan sütleri reddedermiş, almazmış. Almazmış. Ne oluyor onu da anlatacağım şimdi. Ee, bu çiftliğin başka bir özelliği daha var. Benim not aldığım bir e, konu vardı ve yazılarımda da yazdım. Birkaç kere de tekrarla yazdım.
Hı hı.
Amerika'da Milk Income Loss Contract diye bir şey var. Milk, M I L C. M I L C. Milk Income Loss Contract İngilizcesi, Türkçesi de e, süt gelir kaybı sözleşmesi. Yani bir çeşit sigorta sistemi.
Evet.
Küçük bir para veriyor devlete. Diyor ki benim diyor sütüm diyor normalin altında fiyat verirse bir fabrika aradaki farkı bana ödeyeceksin diyor. Devlet de tamam diyor.
Hı hı.
beş milyon tona kadar bir çiftliğin, bir çiftliğin beş milyon tona kadar sütünün e, normalin altında fiyat alırsa veya yem çok yükselirse ki karı azalırsa aradaki farkı devlet ödüyor.
Hı hı.
Küçük bir sigorta sistemi yani.
Evet.
E, bu bunun Türkiye'de de olsun diye ben yazdım ama <clears throat> kimse o taraflı olmadı, söyleyeyim size. Çünkü biz şey yani e, o, o, o kafaya gelmemişiz daha henüz. Ama bu adam yapıyor bak bu işi. M I L C yapıyor. <coughs> E, fiyat farkı olursa derken yani süt fiyatı aynı kalabilir diyor. Ama yem fiyatı yükselirse ya adamın e, sütünün maliyeti yükselir.
Yem fiyatları artarsa.
O zaman gene ödüyor aradaki farkı. Bir, bir, bir çeşit sigorta. Bu çiftlikte daha enteresan bir şey vardı. Biyogaz sistemi. Ha, enteresanlık nerede?
Hımm.
Şimdi biyogaz sistemini gördük. Harika bir sistem. E, metan gazını biyogaza çevirip bir mil öteye, ya bir mil dediğiniz bir nokta altı kilometre.
Hı hı.
Bir mil öteye e, borularla basıyor. Orada da bir e, doğalgaz tesisi var. Oraya gidiyor. O fabrika gelip kurmuş biyogaz tesisini.
Şey Pe
Kuran, yani kendileri kurmamış. O fabrika gelmiş. O fabrika iki bin sağmal, iki bin sağmal dediniz mi? Tabii üç bin dört bin hayvan var demek ki.
Evet, evet.
iki bin sağmal olduğu zaman o fabrika gelip kurarmış.
Bunlara da yakın demek ki bir mil öteye ne olacak basmışlar borularla.
Evet.
Ama bayağı bir sistem. Çünkü sadece biyogaz elde etmiyor. Yani önce metanı elde ediyor, metandan e, biyogaz elde ediyor. Sonra da adama pompayla basıyor yani oraya.
Hı hı.
Ve e, bu sistem üzerine onlar kurmuşlar. Hatta iki tane de mühendisleri vardı başında, böyle kaslarından falan oralarda geziniyorlardı. E, daha güzel bir şey söyleyeyim size. İnek başına, sağmal inek başına bir yılda altı yüz dolar net biyogazdan para kazanırlarmış. altı yüz dolar net biyogazdan para kazanırlarmış. Niye yapmasın adam, değil mi?
Tabii, tabii.
Yalnız tek şart var, iki bin ve üstü olacak. Mesela bir önceki çiftlik bin üç yüzdü.
Tabii.
Onda, onda yok.
Hı hı.
Süt fiyatlarını yine aldım. Nisan iki bin yirmi dörtte on beş buçuk dolar, yüz pound kırk beş litreye gelir. Mayıs'ta iki bin yirmi dörtte, Mayıs iki bin yirmi dörtte e, on dokuz dolara çıkmış. Haziran iki bin yirmi dörtte on dokuz buçuk dolara çıkmış.
Doğru.
Dedim ne bu, her ay yükselmiş.
Yükseliyor. Evet.
Süt fiyatlarını belirleme, belirlerken, bu da bana çok enteresan geldi. Peynir ve peynir altı suyunun piyasadaki değerinle beğenilir.
Değeri.
Sen buradan aldığın sütü peynir olarak iyi fiyata satıyorsan sütün kıymetli oluyor.
Yetiştiriciyi, evet. Ne kadar güzel yani.
<laughs> Ya bakın. Ve e, dedim yani na, nasıl bir hesap bu? Bu kadar basit mi yani falan. Yani çok karmaşık bir, anlatamadı yani adam. Karmaşık bir hesap yöntemi var. E, borsa fiyatları dikkate alınıyor. Bir Chicago'da bir kurul. Bakın her ay artmış. on beş buçuktan şu anda on dokuz buçuğa çıkmış.
Evet.
Nisan'da on beş buçuk olan şu anda on dokuz buçuk olmuş. kırk beş litre sütün dolar olarak fiyatı. Ee, buzağı bokslarında saman var, sap var, altlık.
Hı hı.
Haftada iki kez değiştiriyorlarmış. Bu çiftlikte de yine aynı şekilde dişi e, ve e, dişi sperma kullanılıyor.
Kullanılıyor.
E, ve e, dişi spermayı Holstein'lara yapıyorlar. Konvansiyonel spermaları bu çiftlikte de yine aynı şekilde e, Angus'la melezliyorlar.
Hı hı.
Bu cyclone tipi e, fanları yine çok güzel kullanıyorlar fazla fazla. Buradaki havalandırma sistemi bir öncekinden daha değişik. Bunlar tünel tipi havalandırma sistemi. Tünel tipi havalandırma sistemi daha değişik. Yani e, bir önce cross ventilation, çapraz havalandırma vardı.
Evet.
Burada daha değişik. Yine aynı şekilde tünelin tesir edemeyeceği orta bölgelerde tekrar cyclone tipi şeyler var. Yani fan delisiler ya.
Havalan fan fanlarda.
İnanın fan delisi. Yani biz bir tane fan koyduramıyoruz. Adamlar çılgınca fana e, tutunmuşlar yani.
Evet.
Zaten söylüyorlar yani hayvan refahı diyorlar, hayvan konforu diyorlar. Bizim için şu anda bir numara. Bir numara. Buzağı bölümlerinde de ayrıca pozitif basınçlı havalandırma var her iki çiftlikte de.
Hı hı.
Pozitif basınçlı havalandırma neydi? Bir boru var, ucu kapalı.
Evet.
Oradan havayı gönderdiğinizde deliklerinden, delikleri var, deliklerinden içeri doluyor.
Hı hı.
Temiz hava, pis hava gidiyor, temiz hava yerine geliyor. Bunda da üç kez sağım yapı, yapılıyor. Ee, yem üç kere günde seriliyor önlerine ama her saat başı itiliyor.
İtiliyor.
Burada da biliyorsunuz robot var, itiyor ya.
Evet, robot.
Orada her saat başı, robot yoktu o ikinci çiftlikte. O meşhur onların klasik e, küçük traktörlerin önlerinde vardır, böyle ittirirler.
Hı hı.
Onlardan vardı. Her iki çiftlikte de doğuma müdahale edilmiyor. Kesinlikle. Biz orada gider, giderken böyle geziyorduk. Doğum başladı. Ne hayvan sahibi baktı ne kaya baktı. Yürüdüler gittiler. Hiç doğuma müdahale yok. Öteki bu Shiloh'ta doğum başladığını gördüğü zaman orada bir e, dijital saat var. sıfır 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 diye.
Hı hı.
Onu kuruyor. İki saat içinde doğum gerçekleşmediyse müdahale ediyor.
O zaman müdahale ediyor.
İki saat içinde gerçekleşene kadar doğum bitiyor zaten genelde. Yani zaten böyledir bu iş. Böyle olur.
Evet.
Tabii yüzde birkaç da problem çıkmaz mı?
Hı hı.
Çıkar. O zaman müdahale ediyor işte. O zaman müdahale ediyor. Çok az, yüzde iki falanmış yani müdahaleli doğum. Yani çok müdahale etmezlermiş. Ondan sonra e, o da o da ilginçti. Yani böyle sıfır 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 bir sürü böyle gördüm. Çünkü bu, burada günde yirmi tane doğum oluyormuş bu çiftlikte.
Tabii.
E, düveleri on üç aylıkken tohumluyorlar. altı aylıkken, bu da ilginç, bunu da söyleyelim. Düve adayı dişi buzağları altı aylıkken bir pansiyona gönderiyor dışarıya. Neden? E, çiftlikte düve barınağı yapmamışlar. Yok. Çiftliğe, pansiyon, pansiyona gönderiyor. Başka bir çiftliğe. Spermasını da beraber gönderiyorlarmış. Kendi seçtikleri spermayı orada tohumlanıyormuş. üç aydan sonra tohumlananlar gebe olduğu kesin ise bu tarafa geliyorlarmış.
Çiftliğe geliyorlar.
Genelde altı aylıkken geliyor diyor. Yani son üç ayı burada geçiriyorlar.
Hı hı.
Son üç ayı bu çiftlikte geçiriyorlar. Ve altı aylık gebeyken geri alınıyorlar. altı aylık yavruyken yani dişi buzağı gidiyor. Orada bu işi yani uzmanı bakıyor ona. Bu çiftliğin uzmanı bakıyor. <laughs> Ondan sonra sonra dönüyor. Tekrar gebe olarak geliyor.
Geri geliyor.
Tohumunu da kendileri peşinden gönderiyorlar.
Kuru dönem yine bu çiftlikte de Goldilocks diyeti. Bu, bu, bu çiftlikte de Goldilocks diyeti, yani onun da özeti şu: ne eksik ne fazla, tam kararında Goldilocks diyeti.
Hı hı. Evet.
Bu, burası kıymetli. Neden? Çünkü eğer fazla verirseniz olmuyor. Eksik verirseniz de olmuyor. Ne eksik ne fazla, tam kararında. Goldilocks'un özeti de bu zaten. Buzağlama aralığı üç yüz doksan dört gün ki bize göre çok iyi.
Hı hı.
Yani yine de üç yüz seksen olsa belki daha iyi olurdu ama üç yüz doksan dört gün.
Evet.
Çiftlik sahibi yine double Ovsynch yapıyorlar ama tohumlamayı kendi yapıyor. Double Ovsynch yapıyorlar, tohumlamayı kendi yapıyor.
Hı hı.
Orada öyle bir sistem var. Orada bir kurs sistemi vardı. Double Ovsynch yaparlar, kendileri yaparlar. Şimdi orada çiftlikte gezerken e, A grade diye yazıyordu şeylerin üzerinde, tankerlerin. A grade süt, süt diye. Hani A kalite süt, A kalite süt.
Hı hı.
Dedim bu A kalite süt neyini ifade ediyor? Yani ne oluyor da A kalite süt oluyor? Şimdi benim aklıma şu geliyor. İşte dört süt yağı, işte üç nokta altı protein olursa, efendim somatik hücrede yüzün altında olursa mesela A kalite veya bilmem ne, öyle mi diyecek dedim.
Somatik'te. Evet.
Sordum. Dedi hayır, süte dedi puan vermez dedi bizim dedi hükümet. Neye puan verir? Çiftliğe puan verir.
Ha, çiftliğin.
Çiftliğe puan verir. Süte puan vermez dedi. O da var, o da var diyor. Yani süt, süt yağına, süt proteinine, somatik hücreye de bakarlar ama diyor esas o, orada durmazlar diyor. Çiftliğin kendine de bakarlar. Gelirler, incelerler, çevre ile çiftliğin ilişkisi, çevreye atık atıyor mu falan ve e, A kalite süt üretir bu çiftlik diye çiftliğe puan veriyorlar diyor.
Hı hı.
Bakın bu da ilginç.
Çiftliğin bir sertifikası var yani.
Evet, çiftliğin bir ve çiftliğe gelen denetçiler işte altı ayda bir bunu kontrol edip denetçiler bir puan vermiş çiftliğe, süte değil diyor.
Puan.
Süte değil. Süt kalitesinin çiftlik yönetimi ile doğrudan ilgisi olduğunu düşünürler diyor.
Evet.
Buraya not almışım.
Tabii.
Süt kalitesinin çiftlik yönetimiyle doğrudan ilişkisi olduğunu. Ve mesela bir de B kalite süt varmış. Fakat diyor, e, Andy de söyledi.
Hı hı.
B kalite süt üreten bir çiftlik diyor uzun süre yaşayamaz. Çünkü o parayı alamaz. Hani dedim ya on dokuz buçuk dolar.
Evet.
O B kalite süt en fazla diyor dokuz dolara satılır. kırk beş litresi ki o dayanamaz yani.
Evet.
Onun için herkes diyor, herkes diyor A kalite olmak için diyor çırpınır, olamayan da kapanıyor zaten diyor.
Çiftliğin genel durumu çok önemli. İşte yani o gelen denetçiler hayvan konforuna da bakarlarmış. Hayvan konforlu mu ona da bakarlarmış.
Hı hı.
Ee, B kalite süt işletenlerde diyor e, ki küçük işletmeler, yani büyüyemeyen küçük işletmeler, onlar da dayanamaz. İşte yolda gördükleriniz gibi diyor, bir süre sonra e, kapanırlar.
Kapatırlar.
Ama diyor sadece süt yağı, süt proteini ve somatik hücre ile diyor kısıtlı değil diyor baktıkları şeyler. Yani bu çok ilginç. Ben bunları bilerek e, not aldım. E, hani e, hem eli boş dönmeyelim, bilgiyle dönelim diye.
Çok teşekkür ederiz.
Hem de bir süre <laughs> bir, bir süre e, gitmemiştim. E, araya biliyorsunuz e, pandemi girdi.
Hı hı. Pandemi girdi.
Pandemi döneminde tabii böyle bir seyahat yapamadık. Pandemiden sonraki ilk seyahatimde ne oldu acaba, ne değişiklikler oldu? Başa dönüyorum. Gerçekten benim yıllarca anlattıklarım doğru yapılıyor.
Hı hı.
Kuru sağım, kuru ve temiz çok dikkat ediliyor.
Evet.
Hayvan konforuna çok dikkat ediliyor. Havalandırmaya çok dikkat ediliyor. Benim bilmediğim ve son gelişme de bu hayvanların e, Angusla melezlenmesi ve bunun da çiftliğin en az yarısı veya fazlasını e, bu işe tahsis etmeleri.
Fazlasının.
Çok enteresan.
Evet.
Yani inanın bu kadar olduğunu bilmiyordum. Biliyordum ama bu miktarda, yani yarıdan daha çok olduğunu bilmiyordum.
Daha fazla olması.
O kadar çok ilerlemiş. Ee, çok sıcak para hoşlarına gitti diyor <laughs> yani. Böyle bir şey aklımızda bulunsun.
<laughs>
Ee, ben bu bilgileri burada verdim.
Çok sağ olun hocam.
Buradan artık herkes işe yarayacağını alacak, işe yaramayacağını almayacak.
Evet. Evet.
Kendileri bilirler. Ama işe yarar tarafları da var. Ee, bir de bir şey daha söyleyeyim. Bu son olarak bunu da söyleyeyim.
Buyurun hocam.
Ee, Lohusa takip programı sıkı bir şekilde devam ediyor.
Hı hı.
Bu çiftlikler de, de yapıyorlardı. İkinci çiftlik sadece on dört gün yapıyoruz biz dedi. Ki ben Amerika'da otuz gün, kırk gün lohusa takip programı uygulayan çiftlikler biliyorum.
Hı hı.
Bu sadece on dört gün yapıyormuş. Evet, yani bakın bir Amerika programı bir,
Bir dolu bilgiyle
bir evet bilgiyle geldik. İsteyenler bu bilgileri değerlendirsinler. Bu arada Amerika'nın süt
durumu, fiyatlama.
durumu, fiyatlama ve Amerika'daki sistem, sistem bu, bunlarda da bahsetmiş olduk.
Evet.
Ee, iş, işe yarayanlar bunları kullansınlar, alsınlar, kullansınlar. Ee, bir programımızı da Amerika ile bitirdik.
Çok teşekkür ederiz hocam.
<laughs> Evet.
Bu yeni bilgiler, güzel bilgiler dahilinde. Evet, hocamla birlikte hocamın ziyaretinden güzel bilgiler sundu bizlere. Biz keyif aldık sohbetimizi ederken. Umuyorum sizler de izlerken keyif alırsınız. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Bereketli günleriniz olsun.